Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere meşhur saya çöreği tarifiyle geldim. Kat kat ve tel tel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabıma 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 bardak ılık süt ekleyip karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra tuzum tamamen eridikten sonra 3 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde yoğurt ekliyorum. Ben ev yoğurdu kullandım. Sizler isterseniz market yoğurdu da kullanabilirsiniz. Yoğurdu da karıştırdıktan sonra bir miktar un ekliyorum. Üzerine bir paket kabartma tozunu ekleyip yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İsterseniz ilk başta spatula yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırabilir. Daha sonra hamurunuzu yoğurmaya başlayabilirsiniz. Ben hemen pratik bir şekilde hamurumu yoğurmaya başladım. Bu tarz tarifler yaparken hamuru güzel yoğurmaya dikkat edin. Mayasız bir hamur olduğu için ekstra yoğrulmak ister. O yüzden güzelce yoğurduğunuz zaman çok daha güzel açılacaktır. Azar azar un ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bir süre yoğurma kabında yoğurduktan sonra hamurumu tezgaha alacağım. Tezgahta da bir 3-4 dakika kadar hamuru mutlaka yoğuracağım. Toplamda 6,5 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Hamurumuz yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Buna dikkat ederek hamurunuzu hazırlarsanız çok daha güzel olacaktır. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu toparlamaya başladım. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Daha sonra tezgahta hamurumu 3-4 dakika kadar yoğuruyorum. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel açılacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. Yoğurma kabının dibindekileri de temizledikten sonra hamurumu tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Hamur yoğurma kısmını biraz uzun tuttum. İlk defa deneyenler için daha açıklayıcı olması adına.
Hamuru 3-4 dakika kadar tezgahta güzelce yoğurdum. Daha sonra üzerini bir streçle kapattım. 5 dakika kadar dinlendirdikten sonra hamurumu açma işlemine başlayacağım. Mayasız bir hamur olduğu için dinlendirme aşamasını çok fazla uzun tutmamıza gerek yok. Bu arada bizler de yağ karışımını hazırlayabiliriz. Hemen sizlere yağ karışımından bahsedeyim. 150 gram kadar tereyağı veya margarini eritin. Çok fazla ısıtmadan üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekledikten sonra güzelce karıştırın. Daha sonra kullanabilirsiniz. Hemen hamurumu tezgaha aldım. Bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Hamuru 6 eşit parçaya böldükten sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerin bazı parçaları büyük olduğu için dengelemek için yuvarladıktan sonra alt kısmından fazla olan kısmı alıyorum. Küçük olan bezeleri ekledim. Bezeleri kenara aldım. Üzerini de bir mutfak beziyle örttüm. Üzerini örtmeyi unutmayın, kurumasın. Hemen ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak hamurumu açmaya başlıyorum. Hamuru açabildiğiniz kadar açın. Ne kadar açarsanız o kadar güzel olacaktır. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Yufkamı yeteri kadar açtım. Yakından gösterdikten sonra tezgaha serdim. Üzerine yağ karışımından sürüyorum. Her yerine gelmesine dikkat edin. Her yerine gelecek şekilde güzelce sürmezseniz hamurun bazı yerleri yapışacaktır ve kalın olacaktır. O yüzden her yerine gelecek şekilde güzelce sürmeye dikkat edin. Yağı ilk kata sürdükten sonra üzerine ikinci yufkamı seriyorum. Yufkayı sererken kısa gelebilir veya uzun gelebilir. Çekiştirerek dengeleyebilirsiniz. Yufkanın kısa gelen kenarlarını alttaki yufkaya göre ayarladım. Üzerine yeteri kadar yağ karışımından döktükten sonra her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. İsterseniz bu çöreği üçerli yufkadan 2 adet olarak da hazırlayabilirsiniz. Daha kıtır ve daha çıtır çıtır olmasını isterseniz o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde dışı çıtır, içi yumuşak oluyor. Diğer türlü biraz daha gevrek oluyor. O şekilde de denemiştim. 6 katı da üst üste aynı şekilde koyduktan sonra hamurumu kare şekline getiriyorum çekiştirerek. Yağlı bir hamur olduğu için zaten kolay bir şekilde çekiştirebilirsiniz.
Hamuru çekiştire çekiştire kare şekline getirdim. Daha sonra yağ karışımından her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yağı her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra hamurumu sarıyorum. Hamuru sararken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri hamuru çok fazla sıkı sıkı değil, biraz daha rahat bol olacak şekilde sararsanız katları daha belirgin olacaktır. Hamuru sardım. Hamur biraz kalın olduğu için hamurumu inceltiyorum. Çekiştire çekiştire hamur zaten kendini bırakıyor. Çok kolay ve rahat bir şekilde hamuru büyütebilirsiniz. Hamuru yeteri kadar büyüttükten sonra kendi etrafında çevirdim. 10 dakika kadar üzerini kapatıyorum. Hamuru daha rahat açabilmek için. Hamuru 10 dakika dinlendirdim. Eğer vaktiniz yoksa dinlendirme aşamasını atlayabilirsiniz. Hamura basınç uygulayarak hamuru ilk başta elimle büyüttükten sonra daha sonra merdane yardımıyla büyütüyorum. Tepsi büyüklüğüne göre ayarlıyorum. Dediğim gibi isterseniz 2 tane de hazırlayabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar büyüttükten sonra tepsiye alıyorum. Hamuru yeteri kadar açtım. Elimle kenarlarına ve orta kısma bastırarak biraz daha büyüttüm. Daha sonra üzerine 2 adet yumurta sarısı kullanıyorum. İsterseniz 1 adet yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Benim yumurtalarım biraz küçüktü. O yüzden 2 adet yumurta sarısı kullandım. Yumurta sarısını üzerine döktükten sonra isterseniz fırça yardımı ile, isterseniz benim gibi elinizle hızlı bir şekilde sürün. Daha sonra üzerini çatalla desen veriyoruz. Piştiği zaman pek fazla bu desenler kalmıyor ama gerçekten güzel bir görüntü oluyor. Hemen üstünü çizdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim ve fırından çöreğimi aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Çöreğimin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra sizlerle dokusunu paylaşmak istiyorum. Kat kat ve tel tel oldu. Çok lezzetli oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.